Evet kızlar, ne yapıyoruz şimdi?
Ne yapacağız bugün? Hı?
Ebru çalışması yapacağız. Mine daha önce yapmış, değil mi Mine? Nerede yapmıştın Mine daha önce?
Ana sınıfında.
İpek daha önce hiç yapmadı ama ablası Zeynep yapmış olduğu için yardım ve destek verecek.
Bu kadar su yeter herhalde. Yeter mi?
Biraz daha koyalım, yok yetmez. Şöyle suyunu dolduruyoruz.
Evet. Yarısını kullandık.
Bence biraz daha neyse iyi gibi.
İyi, iyi, iyi. İyi. Biraz daha koyayım.
Evet, şimdi hangi renklerden başlamak istiyorsunuz? Zeynep sen istiyorsan
Ben yeşil.
Kalkayım, sen açalım. Bunlar damlalıklı mı uçları?
Damlat. Al.
Önce sen de bir tanesini damlat, sana göster. Hiç bilmiyorlar çünkü. Ne yapacağız bunu?
onu fırçayla mı dağıtsak önce?
Önce bir denesin onu.
Evet, hangi boyayı almak istiyorsunuz şimdi?
Seç bakalım bir renk. İpek sen de, Mine sen de. Sen bunu aldın. Sen hangisini istiyorsun? Sen de seç Mineciğim. Tamam. Açalım kapaklarını. Sen de aç. Heh. Şimdi açtık mı? Şöyle yapacaksın bak.
Kalp yapacağım.
Bak şöyle damlatıyoruz. Şimdi Mine sen de damlat kızım.
Mine sen de damlat şimdi.
Şöyle al. Şu şekilde.
Çok güzel gözüküyor. Hiç suda boşluk kalmaması lazım. Suyun boşluk kısmına da yapalım.
Tamam. Onlara da başka renk yapalım. Başka renk birer tane daha seçin bakalım renk.
Evet.
Al Mine sen de belirgin bir renk seç.
Heh. Açın kapaklarını. Çok tatlı bir şekil oldu ya. Al şimdi damlat böyle sen de. Heh. Hafif bassan yeterli. Heh. Şöyle.
Biraz daha uçtan tut.
Pardon. Dur.
Evet, Mine oldu. Evet, şu boşluk kalmasın.
O şey olmadı. Bir dakika dur, doldurayım.
Şu boşluklara yapalım mı?
Şöyle dur.
Hı.
Şimdi şu aparat yardımıyla bir şekil verelim mi?
Tamam.
Oo, çok güzel
Tamam.
Yeter baba.
görünüyor.
Bak ne yapacaksınız biliyor musunuz? Bak şimdi.
Kalp yapacağım ben.
Tamam.
Çiçek oldu galiba.
Ah.
Hadi İpek.
Al sen bir şey kalp yap.
Mine sen istiyorsan mı?
Mine yapsın önce. Al.
Evet, harika.
Bak şurada da var, şuna yap istiyorsan.
Kalp oldu oradaki mavi.
Evet. Al İpek'ciğim, bir de sen yap. İstediğin şekilde yap.
Suyun üstünde resim çiziyormuş gibi yapacaksın İpek.
Şuraları hatta biraz daha yapalım, daha belirginleşsin. Şurada şey oldu.
Şu kısma mesela.
Hadi bakalım.
Aynen. Şöyle.
Zeynep'in müdahaleleri.
Bak.
<laughs> Bence Zeynep o maviyi beğendiği için ondan.
Ay, çok güzel oldu canım.
Değil mi? Hadi birinci kağıdımızı yapalım bence.
Bu ne?
Siyah o.
Siyah o baba.
Tamam, yapın.
Mine'ye de ver. Mine de yapmak istediğiniz son şekilleri yapın.
Ben bunu yapacağım.
Şu an boyaya gerek yok bence. Var mı gerek?
Bir de siyahın üstüne koyun istiyorsanız. Ya da şuraya Mine yapabilirsin sen de.
Birini siyahın üzerine, birini diğerinin üzerine.
Al bunu al hadi.
Tamam.
Şu boşlukların karışması lazım değil mi?
Boşluk değil o, mavi bayağı.
Ya oraya.
Hadi alın yapın.
Zeynep çok zevkli değil mi? Dayanamıyorsun. <laughs>
Bakın şurayı da yapın.
Şöyle dağıt.
Ben de denemek istiyorum.
Fırçayla yapalım mı bir de?
Hayır.
Bence fırça girerse o kötü olur.
O fırça ilk başta.
Bozar mı?
Mine, şimdi sen de istediğin şekli yap.
Şuraya, evet Mine sen de şuraya yapabilirsin. Mine'ye ver.
Sen de şunu yap. Bu şekilde yap kızım. Yok, şunlara da değdir böyle.
Bak şöyle.
Heh.
Şöyle. Dıştan almaya çalış.
Evet.
Hı, bak aferin.
Değişik bir çiçek oldu. Evet, şimdi kağıdımızı koyalım mı artık, ilk kağıdımızı?
Bu fırça ne için?
O fırça ilk başta suda dağıtmak için genellikle.
Evet, koyuyoruz kızlar.
Tutun siz de kızlar.
Tutun. Sen de şuradan tut. Heh. Yavaşça gelin. Bırakın şimdi.
Evet, şimdi biraz kağıdımız bekleyecek. Nasıl bir şey olacak sizce, merak ediyor musunuz Mine? İpek? Yeter mi bu kadar beklemek acaba?
Birazcık daha ekleyelim.
Bir 5-10 saniye daha duralım bence.
Tamam.
Şöyle.
Evet, bence kağıdımızı artık alalım. Bence Zeynep sen yardım et.
Ben yapabilir miyim?
Yapabilirsin. Evet.
İlk çocuklar görecek.
Ay çok güzel olmuş.
Evet, çok güzel bence. Nasıl, beğendiniz mi?
Harika. Şimdi tamamen kendileri yapsınlar,
Evet.
Evet.
değil mi?
Şimdi artık bir tane de kendiniz yapın, evet.
Bir tane zemine, zemin ne renk olsun? En alttaki zemin. Bir renk daha seçin, dökün.
Seçin bir renk. Şöyle açalım. Bak. Bak. Şimdi fırçayla dağıtalım, tamam mı? Şöyle.
Mavi de yapacağım.
Tamam, mavi dök. Dök maviyi. Al sen de fırçayla dağıt bunu. İpek al sen dağıt.
Hı?
Ben mi yapayım?
<laughs>
Ben çok merak ediyorum ya. Ben de mi yapsam bir tane?
Nasıl?
Dağıt fırçayla dağıt kızım.
Dağıt bildiğin.
Dağıt.
Hı.
Her tarafa dağıt. Bütün köşeleri, her tarafını. Heh.
Evet.
Bence oldu gibi.
Evet. Bak şu kenarı da son kez yap şöyle.
Şu... Heh, aferin.
Tamam, şimdi istediğinizi yapın yani.
Hı.
Hadi. Hangi renk? Mine elinde ne renk var?
Kırmızı.
Kırmızı. Bence onu damlatarak başlayabiliriz. Hadi.
İpek sen de bu kenara başlat. Hangi rengi istiyorsan. Yine al sen de bakalım, alabilirsin.
Kapatamadım.
Önce boyaları damlatın, sonra şekil vermeye çalışın.
Ne kadar canlı duruyor renkleri, değil mi?
Evet, güzel gözüküyor.
Evet, çok canlı.
Çok güzel dağılıyor renkler, değil mi?
Çok güzel, ben sevdim.
Gerçekten mi?
Evet.
15 gün kullanabiliyormuşuz bu suyu.
Bu suyun hepsi bitince
Yeni almamız gerekecek.
boyalar ne olacak? Başka bir şey için mi kullan?
Yine alacağız işte. Acaba bunu bir tişörte yapabiliyor muyuz?
Bence yapılır. Ama boya
Yapılır mı?
Benim
kalıcı kalır mı bilemem.
ama karton
Hadi şimdi şekil verin. Nerede o şey?
ben yapacağım ama ben de anlamıyorum.
Evet.
Mine de. Mine hadi bakalım. Dışarıdan içeri doğru. Bir şekil verin. Tekrar boya eklemek isterseniz eklersiniz.
Evet, şekilleri
Hadi bakalım.
Bu sefer nasıl bir şey olacak? Hadi Mine.
Ben yıldız yapacağım bu sefer.
Bak yardım edeyim mi? Şimdi şöyle dışarıdan içe.
Evet, Zeynep'in müdahaleleri.
Bak çiçek oldu.
Abla olmanın keyifli tarafı bu sanırım.
Evet, her şeye müdahale edebilmek.
Değil mi? Ben de şimdi başkası çekse ben de yapsam diyorum.
Bakın.
Ben biraz daha deneyeceğim.
Çok güzel. Ben de.
Kesinlikle çok zevkli gözüküyor. Acayip şu an İpek ve Mine'ye özendim. İpek sen ne yaptın?
Yıldız yapacağım.
Tamam. Mine sen de şunu yapabilirsin bence. Ona bir şekil ver. İpek'in bitsin şekil vermesi.
Altı yap.
İpek oturur musun? Oturarak yapar mısın? Seni çok alamıyorum öyle yapınca. Evet Mine. Sanırım şu dışarıda kalan ben de denemek istiyorum.
Şu boyaların üstünü
Dayanamadım.
Şu
Şöyle dışarıdan
yapacağım.
dışarıdan içe yapın, çok güzel oluyor.
bakın.
Boyaların üstünden yapacağım.
Gördünüz mü? Ben de müdahale etmeden duramadım. Evet. Mine.
Anne arkanda.
En dışta kırmızı mı var?
Anne arkanda.
O kırmızıyı dışarıdan içeri doğru almaya çalışsana Mine. Hı, evet.
Evet, böyle.
Evet. Harika. Siz bu olayı çözdünüz kızlar.
Evet. Bak Mine yıldız yaptı.
Evet.
Ben de şuraya.
İpek'e de hangisine yapabileceğini göstersene. İpek tam otur. Seni alamıyorum ben.
Peki bak sen de şunu yap. Bak şimdi nasıl biliyor musun?
Birlikte tutun.
Şöyle dışarıdan içe.
Yıldız yapacağım.
Yapabilir misin böyle? Hı? Al devamını sen yap. Bak şurada yuvarlak kısım var ya, onun içine geçirmeye çalış.
Şöyle al. Heh, evet. Heh.
Evet bak.
Evet, şimdi oldu.
Çok güzel oldu.
Evet. Hadi şimdi kağıdımızı koyalım mı?
Evet.
Evet Zeynep.
Bak şimdi. Bunu alabilir miyim bilmiyorum ama.
Evet Zeynep.
Biraz daha kalsın bence.
Bence bu kağıdı alabiliriz. Bence olmuştur.
Olmuş mudur? Nasıl alacağız şimdi?
<laughs> Merakla bekliyoruz.
Çok güzel olmuş.
Nereye?
Güzel mi?
Nereye koyacağım bu arada?
Şuraya koyabilirsin.
Merakla bekliyoruz.
Oo, güzel olmuş.
Çok güzel olmuş.
Bir tane daha yapabilir miyiz?
İkisi de şöyle yan yana.
Bir tane daha yapabilir miyiz?
Harika.
Anne, bir tane daha yapabilir miyiz?
Tebrikler kızlar. İlk çalışmaya göre çok güzel. Tabii ki yapabilirsiniz. Şimdi biz de devam edelim. Siz vedalaşın ama. Ne diyecektik?